Bu aralar S P K bültenlerinde ne dikkat çekiyor? Sermaye arttırımı yapan şirketlerin yoğunluğu. Nedir sermaye arttırımı? Şirketlerin kaynak yaratmak için çıkardığı ek hisse senetleridir. Bedelsiz sermaye arttırımı şirket iç kaynaklarını kullanır ve yatırımcının cebinden para çıkmaz. Bedelli arttırım ise yatırımcının yeni pay almak için para ödemesi gerekir. Tahsisli sermaye artırımında belirli bir kişi ya da kuruma hisse verilir. Stratejik ortaklıklar için tercih edilir. Basitçe ifade edersek şirketin kasasına yeni para girmesi veya mevcut kaynaklarının sermayeye eklenmesi işlemidir. Özellikle yüksek faiz ortamlarında şirketler için bir çeşit finansman yöntemidir. Peki neden yapılır? Yeni finansman sağlamak. Şirket büyüme yatırımları, borç ödemesi ya da nakit ihtiyacı için dışarıdan kaynak toplar. Borçluluk oranını azaltmak, daha güçlü bir bilanço yapısı oluşturmak için sermayesini arttırarak borçlarını hafifletir. Piyasa değerini desteklemek, yatırımcılara güven vermek, büyüme hedeflerini vurgulamak ve hisse likiditesini arttırmak için yapılabilir. Katmerciler bedelli sermaye artırımını sık yapan şirketlerden biri, dört kez arttırım yapmış ve yoğunluk oranı sıfır nokta altmış yedi. bire ne kadar yakınsa sermaye arttırım yoğunluğu o kadar fazladır. Gedik ve Halk G Y O son dönemde beş kez bedelsiz sermaye arttırımı yapmış ve yoğunluğu sıfır nokta seksen üç. Bu şirketin son dönemde bedelsiz sermaye arttırımlarını oldukça sık yaptığını ifade eder. Vakfen son dönemde iki kez bedelli, dört kez de bedelsiz sermaye arttırımı yapmış. Yoğunluk bir nokta on yedi. Şirketin çok aktif bir sermaye arttırım politikasına sahip olduğunu gösterir. Neden önemlidir? Şirketin büyüme planlarının göstergesi olduğu için. Yatırımcı ilgisini arttırabilir. Sermaye yapısı güçlenirse kredi bulması da kolaylaşır. Ancak fazla arttırımlar yatırımcılar için sulandırıcı etki yaratabilir. Sağlam bir yatırım için bunlar çok önemli bilgiler. Bilgi güçtür, yatırımda fark yaratır.